Selamünaleyküm, günaydınlar, merhabalar. Abiler bakın size böyle on tane kuş ayırdım. on tane süt beyaz. Çok hızlı gitsin diye makul bir fiyat söyleyeceğim. Lan bu, bu satılık değil. Onu ben İstanbul'dan Ramazan abiye ayırdım. Şunu alayım ben oradan. Bir saniye bekleyin. Bir arkadaşıma hediye ettim onu da. O aradan çıkmış. Haylaz. Şımarık. Şuradan bir tanesini. Geç. Geç kızım, geç geç. Sen geç. Tamam, sen, sen de olursun. Ah. Arka tepe çıktı bir tane. Böyle abiler. Şimdi kanat vereceğim. Bakacaksınız kanat hareketlerine. Şşt, şşt, şşt. Karınları aç kuşların. Daha yem, yemleme yapmadım, sabah yemlemesini. Böyle bakın abiler. İçinde arka tepesi var. İçinde kanat vereyim ya ben. Direkt perçemlisi var. Bakın arka tepe var, perçemli var. Var Allah var yine. Maşallah maşallah. Arka tepe genç. Çılgın. O da güzelmiş. Lan kalk lan, kalk lan. Perçemliye bakalım. Bu da oyunlu galiba. Vurdu vuracak. O da oyunlu. Aa, düz beyaz da seriymiş ha. Seri bir kuşmuş. Şu arka tepe Ankara, Ankara beyazlarından. Güzel, rahat bir kuş. Böyle on tane abi. on tanesi hızlı bir fiyat ver, vereceğim. İnşallah hızlı gider. Bu on tanesi sadece beş bin lira. Dişiyle erkekli karışık. Bu on tanesi sadece beş bin lira. Kuşlar güzel. Gördüğünüz gibi yem, yem arıyorlar. Sağlıklı hayvanlar. Alın değerlendirin abiler. Gördüğünüz içlerinde patır patır oynayanlar var. Videoyu çok uzun tutmanın anlamı yok. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Ya bir de kuşlar şu anda tüyde abiler bakın. Kuşlar tüydeki hali yani bunlar. Dolayısıyla bundan iyisi Şam'da kayısı.